Merhaba arkadaşlar. İdare hukuk konusuyla bugün devam edeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz temel hukuk kavramlarını anlattık. Anayasa hukukunu anlattık. Son ünitemiz idare hukuku. İdare hukukundan ortalama iki ya da üç soru çıkmaktadır. Yani ortalamayı biz üç soru olarak alabiliriz arkadaşlar. Öğrencilerimiz genelde K P S S adaylarının çekindiği bir ünitedir idare hukuku. Çünkü hem müfredatın sonunda kalması nedeniyle hem de okullarda müfredatta çok fazla karşılaşmadıklarından dolayı biraz yabancıdırlar, biraz çekin, çekinmektedirler. Ama biz arkadaşlar idare hukukunu oldukça sadeleştirerek sizin anlayacağınız bir dilde anlatacağız. İnşallah da sınavda işinizi görecek. Şimdi idare hukukunu üçe ayırarak arkadaşlar anlatacağız. Birincisi temel kavramlar. Bugünkü dersimizde idare hukuku ile alakalı kavramsal boyutta neler vardır onlardan bahsedeceğiz. İkincisi bundan sonraki dersimizde Türkiye'nin idare teşkilat yapısı. Üçüncüsü de kamu personeli yani devlet memurları konusuyla arkadaşlar idare hukukunu tamamlayacağız. Kavramsal boyut biraz karışık gibi durabilir ama aslında birbirini tamamlayan arkadaşlar kavramlar. Evvela idare hukuku nedir? İdare hukuku idarenin teşkilatlanmasını, kuruluşunu, işleyişini ve fonksiyonlarını inceleyen bir arkadaşlar hukuk dalıdır. Yani Türkiye'nin ta e, Ankara'dan başlayıp en küçük bir köy teşkilatına kadar teşkilatlanma sistemini, e, bunun çalışmasını, bunun faaliyetlerini esas alan e, bir hukuk dalıdır arkadaşlar. Bir kamu hukuku dalıdır. E, İdare dediğimiz şey aynı zamanda devlet müessesesidir. İdare eşittir devlettir. E, Şöyle bir soru aklımıza geliyor. Acaba devletin hangi faaliyetleri idare hukuku kapsamına girer? Devletin tüm faaliyetleri idare hukuku kapsamına girer mi? Bunu da biz idare hukukunda fonksiyon, idari fonksiyon kavramıyla arkadaşlar ifade ederiz. İdari fonksiyon, yasama, yürütme ve yargı organlarının siyasi faaliyetleri dışında kalan, daha çok toplumsal ihtiyaçları karşılamak için yürüttüğü faaliyetlerdir. Nedir bunlar? Efendim yasama organı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisine başkan seçmesi veyahut da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun çıkartması arkadaşlar idare hukukunun kapsamı içerisine girmez. Veyahut da yürütme organında Cumhurbaşkanı seçilmesi, bir bakan Cumhurbaşkanı tarafından atanması, Cumhurbaşkanı tarafından bakanın görevden alınması arkadaşlar bunlar siyasi faaliyetlerdir. Yasama, yürütme, yargı organlarının erklerinin daha çok toplumsal ihtiyaçları gidermeye yönelik yapmış olduğu faaliyetler idare hukuku kapsamına girer, idari fonksiyon kavramı içerisinde değerlendirilir.
İdari e, fonksiyon kavramı içerisinde bu yaklaşım var iken idare kamusal ihtiyaçları gidermek için arkadaşlar genel itibariyle kamu gücünü kullanır, üstün ve ayrıcalı, ayrıcalıklı yetkilerle donatılmış durumdadır. Nedir bu? E, idare hukuku e, e, diğer hukuk dallarına göre bir farklılığı vardır arkadaşlar. İdare hukuku e, idarenin üstünlüğü prensibine dayanmaktadır. Yani kişiyle idare e, mahkemede karşılaştığı zaman idarenin üstünlüğü söz konusudur. Çünkü e, buradaki mantık şudur. İdare toplumsal menfaatleri temsil ettiğinden dolayı idare hukukunda idarenin üstünlüğü söz konusudur. Yani e, bir yol geçecektir. E, bir kişinin atıyorum tarlası kamulaştırılacaktır. O tarla e, bir kişinin menfaati içerisindedir ama yoldan binlerce kişi yararlanacağından arkadaşlar burada toplumun menfaati daha fazladır. O yüzden idare hukukunda yaklaşım kamunun üstünlüğü söz konusudur. İdare hukukunda bir eşitsizlik söz konusudur arkadaşlar. Ee, idare hukukunun kaynakları nelerdir? Ee, bildiğimiz arkadaşlar hukukun kaynakları idare hukukunda geçerlidir. Bunu ikiye ayırabiliriz biz. Asli kaynaklar ve yardımcı kaynaklar olmak üzere. Arkadaşlar e, asli kaynak dediğimiz yani yazılı hukuk kurallarıdır. Bunları biz daha önce yazılı hukuk kurallarını anayasa hukuku kısmında anlatmıştık zaten. Bir piramit halinde göstermiştik. Bu piramidin adı neydi? Güçler hiyerarşisi piramidi. Güçler hiyerarşisi piramidi içerisinde zaten ne demiştik? İşte anayasa en yukarıdadır. Onun altında kanun ve milletler arası antlaşma eşitliği vardır. Onun altında Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, onun altında yönetmelik vardır. Hatta e, şu kısma OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini de e, ilave edebiliriz. Ama güçler hiyerarşisi piramidi içerisinde arkadaşlar işte e, genelge, tamim, sirküyü de burada ilave edebiliriz. E, güçler hiyerarşisi piramidi içerisinde yönetmeliğe kadar olan kısım anayasada geçer. Diğerleri anayasada geçmez. Adsız işlem olarak tanımlanır. O yüzden e, bu piramide uygun olarak arkadaşlar idare hukuku e, kaynağı e, yer alır. Anayasanın üstünlüğü prensibine göre idare hukuku e, anayasadan, kanundan, Cumhurbaşkanı kararnamesinden, milletler arası antlaşmalardan yararlanır arkadaşlar. Bir de idare hukukunun yardımcı kaynakları vardır. E, mahkeme içtihatları, e, idari teamülleri ve doktrinler. Burada içtihatları daha önce biz görmüştük. İşte emsal mahkeme kararları şeklinde ifade etmiştik ama e, idari teamülü belki ilk defa görüyoruz arkadaşlar. İdari teamül demek idarenin uygulamaları. Zaman içerisinde idarenin uygulamaları, e, idarenin e, yerleşmiş gelenekleri arkadaşlar, örfleri e, idare hukukuna yardımcı kaynak olarak e, yer alır. E, Bu idarenin uygulamaları eğer yargı kararlarıyla desteklendiği zaman biz bunları idari teamül olarak alırız ve yardımcı kaynak kategorisinde değerlendiririz. Ve doktrin, doktrini zaten biliyorduk arkadaşlar. Doktrin neydi? Bilim adamlarının e, hukuk alanındaki görüşleriydi. E, dolayısıyla idari hukukunun asli kaynaklarının yanında yardımcı kaynakları da vardı. Burada, burada idari teamül kavramının altını çiziyoruz çünkü yeni bir kavram arkadaşlar. Evet, idari hukuku nasıl bir hukuk dalıdır? Özellikleri nelerdir idari hukukunun? Arkadaşlar, idari hukuku genç bir hukuk dalıdır. Ee, yani e, sonradan hukuk disiplini haline gelmiş bir hukuk dalıdır. İşte bir medeni hukuk, bir ceza hukukunun e, çıkış e, tarihi çok daha eskidir hukuk disiplini anlamında ama e, idari hukuk sonradan meydana gelmiş bir hukuk dalıdır. Sonradan hukuk disiplini içerisine girmiş bir hukuk dalıdır arkadaşlar. Daha çok işte Fransız İhtilali'nden sonra e, çıkmış bir hukuk dalıdır. E, ve e, dünyada e, genç bir hukuk dalı olarak nitelendirilir. Diğer kamu hukuk dallarına göre daha sonra meydana gelmiştir. E, tedvin edilmemiş bir hukuk dalıdır arkadaşlar. Yani kanunlaştırılmamış bir hukuk dalıdır. Arkadaşlar bir ceza hukukunda, bir vergi hukukunda, bir medeni hukukta, bir ticaret hukukunda bir takım kanunlardan bahsederiz. T C K, Türk Ceza Kanunu, Türk Medeni Kanunu falan diye. Ama idare hukukunda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkartılmış e, kanunlardan oluşmuş diyemeyiz arkadaşlar. İdare hukuku e, daha çok içtihatlara dayanan bir hukuk dalıdır arkadaşlar. Yani idarenin uygulamaları, e, teamülleri ve mahkeme içtihatları <clears throat> daha çok idare hukukuna yer e, verir. İdare hukuku daha çok bunlarla yol alır arkadaşlar. Temel amacı kamu yararıdır. E, kamu kamunun menfaatleridir. Yani toplumun ihtiyaçlarını karşılamaktır. Bu anlamda da zaten e, daha önce belirtmiştik, üstün ve ayrıcalıklı yetkiler kullanır arkadaşlar. Uyuşmazlıklar, idari hukukunun uyuşmazlıkları idari yargıda çözümlenir. Yani e, idari hukukunun ilgi alanına giren bir konuda kişilerle idare arasında eğer bir uyuşmazlık olursa bunu çözecek olan makam neresidir? İdari yargıdır. Yani Karaman Adliyesi içerisinde arkadaşlar siz bunu çözemezsiniz. İdari yargıda çözmeniz gerekir. Dinamik ve çağa göre uyarlanan bir hukuk dalıdır arkadaşlar. Yani e, tabii teknoloji değişiyor, toplum değişiyor, toplumsal ihtiyaçlar değişiyor. İdari hukuku da sürekli kendini yenileyen bir hukuk dalıdır.
Daha önce yapılan bir takım işlemler, işte iş başvuruları, emeklilik işlemleri, e, efendim bir takım müracaatlar biliyorsunuz sonradan dijital e, döneme geldik. Hele hele şimdi şu anda işte korona e, falan muhabbeti var. Herkes evlerde, birçok şeyi devlet dijital ortamdan, internet üzerinden yapabiliyor. Dolayısıyla hızlı bir şekilde yenilenebilen, kendisini yenileyen bir hukuk dalıdır diyebiliyoruz bu anlamda arkadaşlar. Bağımsız bir hukuk dalıdır e, e, idare hukuku. Arkadaşlar, e, kamu hukukunun dalları içerisinde yer alır. Normal koşullarda her ülkede idare hukuku diye bir hukuk dalı yoktur. Yani e, hukuk içerisinde e, devletle kişiler arasında bir uyuşmazlık olduğu zaman bunun için özel bir hukuk disiplini yoktur her ülkede. Mesela işte e, e, Britanya, işte Amerika, İskandinav ülkelerinde birçoğunda arkadaşlar ayrı bir disiplin olarak idare hukuku görülmez. Yani idare ile kişiler arasında bir uyuşmazlık olduğu zaman normal mahkemelerde çözümlenir. Normal hukuk sistemleri içerisinde çözümlenir. Daha çok Fransız ekolünü benimseyen ülkelerde arkadaşlar idare hukuku vardır. Biz de Fransız ekolünü benimsediğimizden dolayı idare hukuku bizim hukukumuzda, bizim e, hukuk yapımız içerisinde vardır. Bağımsız bir hukuk dalı olarak yer alır ama dünyadaki diğer ülkelerde hepsinde idare hukuku diye bir hukuk dalı söz konusu olmayabilir arkadaşlar. Peki idarenin faaliyetleri nelerdir arkadaşlar? İdarenin faaliyetleri: milli güvenlik. Milli güvenlik. İdare ne yapar? Devlet ne yapar? Ee, en önemli hizmetlerden bir tanesi arkadaşlar, devletin sunduğu en önemli kamu hizmetlerinden bir tanesi, yani faaliyet alanı kişilerin güvenliğini, asayişini sağlamaktır arkadaşlar. İkincisi kolluk hizmetleri. Bunu biraz sonra anlatacağız zaten. Ee, kamu hizmetlerinin görülmesi. İşte kamu hizmeti dediğimiz şey arkadaşlar e, biraz toplumdan topluma, ülkeden ülkeye değişebilir. E, e, daha liberal ülkelerde kamu hizmeti e, daha azdır. E, daha böyle devletçi politikalar izleyen ülkelerde daha fazladır. Bizim ülkemizde dönemden döneme bu değişmektedir arkadaşlar. E, işte e, e, milli güvenlik, asayiş, sağlık, eğitim, bir takım altyapı hizmetlerinin görülmesi, e, bunların hepsi kamu hizmeti olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. E, genel manada bu kamu hizmetlerinin görülmesi idarenin faaliyet alanı içerisindedir. Özelleştirme, destekleme ve teşvik faaliyetleri. Arkadaşlar E, devlet tabii e, dedik ya daha böyle liberal hale, daha böyle özelleştirme adımlarını yaptıkça da kamu hizmetlerinin bir kısmını özele devretmektedir arkadaşlar. Mesela işte sağlık dedik örneğin. E, ne var? E, aynı zamanda özel hastaneler var. Eğitim var dedik değil mi? Kamu hizmetleri içerisinde ne var? Özel eğitim kuruluşları, efendim özel üniversiteler var vesaire. Dolayısıyla, dolayısıyla idari faaliyetler içerisinde bu kamu hizmetlerinin bir kısmının özele devredilmesi, bu anlamda bununla alakalı bir takım teşvik, e, destekleme faaliyetlerinde bulunulması da söz konusudur arkadaşlar. Yani e, bir yerde e, tamamen işte sağlık e, ihtiyacını e, devletin görmesi yanında aynı zamanda da e, özel sektörde destekleyici, efendim eğitimle alakalı e, tamamen devletin eğitim vermek yerine farklı bir e, anlayışla e, özel sektörde de destekleyici arkadaşlar bir takım teşvikler, e, yönlendirmeler söz konusu olabilir. Bunlar da idari faaliyetler içerisindedir. Planlama faaliyetleri elbette ki arkadaşlar toplumsal ihtiyaçlar, e, efendim kamu hizmetlerinin sunulması bir plan dahilinde olmak zorundadır. İşte nüfus e, gelişimine göre, efendim oradaki ihtiyaçlara göre bir takım öngörüler yapılmalı. Hizmetler bu şekilde planlanmalıdır arkadaşlar. İş düzen öz yönetim faaliyetleri, bu daha çok hani toplumu direkt ilgilendiren bir durum değildir. İdarenin e, daha disiplin içerisinde bu hizmetleri verebilmesi için teşkilatlanmasıyla alakalı arkadaşlar bir faaliyettir. Bundan da gene e, dersimiz içerisinde bahsedeceğiz. Evet, daha sonra daha önce demiştim işte kolluk hizmetlerinin görülmesi diye bundan bahsedeceğiz demiştik. Kolluk faaliyetleri. Arkadaşlar önemli bir konu. Geçmiş yıllarda buradan e, soru da çıktı. Potansiyel olarak da soru gelebilir arkadaşlar. E, kolluk teşkilatı. E, kolluk deyince tabii daha çok güvenlik aklımıza gelir ama biz bunu ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Adli kolluk ve idari kolluk olmak üzere. Adli kolluk daha çok kamu düzeni bozulduktan sonra arkadaşlar devreye girer. Nedir o? Kamu düzeni bozulduktan sonra işte Cumhuriyet savcıları vardır. Bu işin tahkikatını yapan savcılar vardır. Mahkemeler vardır. İşte karakollar, polis karakolları vardır. İşte jandarma karakolları vardır. Ve son olarak da işte e, yeni yeni e, işte günümüzde gündeme gelen işte bekçiler vardır. E, bunlar adli kolluk birimini arkadaşlar oluştururlar. Cumhuriyet savcısının e, emri ve talimatları altında çalışırlar. Kamu düzeni bozulduktan sonra bunlar arkadaşlar devreye giren e, kolluktur.
Bir de idari kolluk faaliyetleri vardır arkadaşlar. Tabii e, ilerleyen derslerimizde biz Türkiye'nin idari teşkilat yapılanmasını ikiye ayıracağız. Yani e, Türkiye'nin genel idaresi, merkezi idare ve yerinden yönetimler diye arkadaşlar ikiye ayıracağız. Türkiye'nin işte merkezi idaresinde ne var? Bu yönetsel anlamda işte Cumhurbaşkanı var, en tepede İçişleri Bakanı var, diğer bakanlıklar var, illerde vali var, ilçelerde kaymakamlar var. Bunlar da genel idare kolluğudur. Bunlar daha çok arkadaşlar önleyici hizmetler yaparlar. Yani kamu düzeni bozulmadan önce bir takım önleyici hizmetler yaparlar, bir takım tedbirler alırlar. Yönetsel anlamda bir takım tedbirler alırlar. Bir de yerinden yönetim arkadaşlar faaliyetleri var. Merkezi idarenin dışında e, yerel yönetimler var. Daha çok işte mahalli idareler de e, olarak e, adlandırılan arkadaşlar e, yerel yönetimler var. E, burada ne var? Belediye var. Belediyenin içerisinde hangi kolluk vardır? Zabıta vardır değil mi? Zabıta da arkadaşlar belediye teşkilatı ile alakalı e, bir takım faaliyetler yürüten bir kolluk birimidir. İşte köy vardır burada, köy teşkilatı vardır. Köyde bazı köylerde korucu vardır. Korucu da gene arkadaşlar yerel yönetim kolluğu olarak e, adlandırılabilir. Bir de hizmet yerinden yönetim kuruluşları var. Çünkü yerinden yönetim kuruluşları ikiye ayrılır. Yer yönünden ve hizmet yönünden diye ileride göreceğiz. Arkadaşlar hizmet yönünden e, yerinden yönetim kuruluşlarında ise mesela e, gümrük müdürlüğü vardır. E, bunun kendine özgü bir kamu tüzel kişiliği vardır. Gümrük müdürlüğüne bağlı olarak da arkadaşlar gümrük muhafaza memurları vardır. Bunlar da gene arkadaşlar kolluk teşkilatı içerisinde yer alır. O zaman kolluk dediğimiz şey adli kolluk, daha çok kamu düzeni bozulduktan sonra devreye giren kolluktur. Ee, genel idari kolluğu da daha çok önleyici kolluk olarak adlandırılabilir arkadaşlar. Evet. Kamu düzeni. Dedik ki işte kamu düzenini sağlamaya yönelik çalışan, işte kamu düzenini e, önceden tedbirlerle e, efendim sağlamaya çalışan, kamu düzeni bozulduktan sonra devreye giren kolluk dedik arkadaşlar. Peki bu kamu düzeni nedir? Kamu düzeni kavramı arkadaşlar şudur. İşte toplumun genel manada güvenliğini ilgilendiren, dirlik ve esenliğini ilgilendiren, genel ahlakını ilgilendiren, genel sağlığını ilgilendiren konularda çalışma yapan arkadaşlar e, idarenin faaliyetine biz kamu düzeni diyoruz arkadaşlar ve kamu düzenini de oluşturan unsurlar bunlardır. Güvenlik, dirlik, esenlik, genel ahlak ve genel sağlıktır. Arkadaşlar bu kısımla alakalı e, şu tarz sorular çıkabilir. İşte idare hukukunun kapsamı alanı nedir değildir gibi sorular çıkabilir. İdare hukukunun kaynakları nelerdir? İşte aşağıdakilerden hangisi idare hukukunun kaynaklarından e, dır değildir gibi sorular çıkabilir. İşte idare hukukunun özelliklerindendir değildir gibi çıkabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi idarenin faaliyeti olarak değerlendirilebilir? İşte e, kolluk teşkilatı içerisinde sayılır sayılmaz gibi arkadaşlar bu tarz sorular çıkabilir. Zaten böyle daha çok kavramsal boyutta maddeli şekilde e, eğer anlatıldıysa dır değildir sorularıyla muhatap oluruz. Tabii bu maddelerin hepsini tıkır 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 ezberlemek çok mümkün değildir ama genel manada dır değildir sorularıyla karşılaştığımız zaman eğer e, yapabiliyorsak o zaman problem yoktur. E, arkadaşlar bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.